Herkesin 19 Mayıs bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bugün uzun bir video çekmeyeceğim ki bayramın tadını daha fazlasıyla çıkarabilin. O yüzden Melek'le Dilek karakterlerimizin dediklerini görüyorsunuz. 19 Mayıs bayramınız kutlu olsun. Bu videoyu gece atacağım çünkü benim sahur paketim var internetimde. Sabah internetimin kotası doldu ve kullanamıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar hadi bay bay. Sizi seviyorum. Like atın, abone olun, zil tuşuna tıklayın. Sizi seviyorum. Bay bay.